Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Başrollerini Sinem Ünsal ve Şebnem Bozoklu'nun paylaşacağı Elbet Bir Gün dizisinin konusu belli oldu. Dizinin konusuna bakacak olursak, Anadolu'da küçük bir kasabada bir evin yıkılıp yeniden inşa edilmesi sırasında 5 ceset bulunur. Katliam olarak gündemi sarsan bu olay iki kadının da hayatını alt üst edecektir. Gizem ve Nesime haberleri görünce evi tanırlar ve katledilenlerin aileleri olduğunu öğrenince yıkılırlar. Bu iki kız kardeş birbirinden nasıl kopmuş, geçmişte neler yaşamışlar, 20 yıl sonra karşılaşınca neler yaşayacaklar? Katledilen Yılmaz ailesinin kızları Gizem, Sinem Ünsal ve Nesime, Şebnem Bozoklu birbirinden uzun zamandır haber alamayan kardeşlerdir. Görüşmedikleri zaman diliminde Gizem zengin olmuştur, Nesime ise yoksul bir hayat yaşamaktadır. Dizinin konusu genel olarak bu şekilde olacak. Bakalım erkek başrolleri kim olacak dizinin. İzlediğiniz için teşekkürler.